Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu karşılaşma belki de aslında yılın favori karşılaşması oldu. Çünkü Gukesh zaten dünya şampiyonu olduktan sonra Magnus'la karşılaştığında ne olacak diye merak ediyorduk. E, masaya vurma mevzusu, o klasik karşılaşmada Magnus Carlsen'in taşları devirme mevzusu zaten bizi heyecanlandırdı ve Gukesh iki gün önce Rapid'de Magnus Carlsen'i yenmeyi başarınca Blitz'te acaba neler olacak diye merak ettik. Ve Blitz karşılaşmasında e, şunu söyleyebiliriz. Gukesh Rapid'de çok güzel ilerledi. Hem Magnus'u yendi hem de açık ara farkla liderdi. Fakat Blitz'e geldiğimizde gün onun için çok kötü başladı ve oynadığı tüm karşılaşmaları kaybetti Magnus'a gelene kadar ve Magnus Carlsen de iyi bir performans sergiliyordu. Yenilmiyordu ve sürekli kazanıyordu. İşte bu karşılaşma bakalım bizlere neler getirecek. Beyazlarda Magnus Carlsen oyuna E dört ile başlıyor ve Gukesh'in tercihi E beş oldu. At F üç, at C altıdan sonra fil B beş ile beraber İspanyol açılışı ve at F altı ile beraber İspanyol açılışının Berlin varyantı oynanıyor ve Berlin'de E dördü bırakmak istemeyen Magnus Carlsen önce bir D üç oynadı ve fil C beşin ardından da burada beyazlarda at C üç hamlesini gördük. At C üçten sonra kısa rok, fil C altıyı alıyor. D C altı ve atın E beşi alma varyantları var ama at E beşten sonra vezir D dört olabileceği için rok atmadan öncelikle bir fil E üç oynandı ve burada da artık tabii ki siyahların bir karar vermesi gerekiyor. Ya fil çarpı E üç alacaksınız ya da E beşi korumanız gerekiyor. O tempoyu vermeden bir tane fil D altı oynandı. Fil D altıdan sonra da şimdi filin artık E üçte bir işi kalmadığı için fili daha güzel bir yere G beşe çekmiş oldu burada Magnus Carlsen. H altı hamlesi, H altıdan sonra fil H dört ve devamında G beş oynayamıyorsunuz. Çünkü henüz daha beyazlar rok atmadılar ve siyahlar da rok atmış buradaki şahı zayıflatmak istemiyorlar. Fil burada belki bu çaprazda güzel duruyor ama en azından H dörtte de çok fazla bir etkisinin olmadığını görüyoruz. En kötü ihtimalle bir şekilde burayı koruyup fil E yedi oynayabilecek duruma getirmemiz lazım. O yüzden burada Gukesh fil G dört hamlesini oynuyor. Normal şartlarda vezir E yedi hamlesi ya da belki de A beş seçeneklerden en doğallarıymış ama fil G dört ile birlikte belki de E beşi koruma telaşına girdi ve fil E yedi oynayarak buradaki çaprazdaki aslında sorunu çözmeye kendisini bir noktada adamış oldu. H üç hamlesi oynandıktan sonra artık fil F üçü almak zorunda. Hem E beş için almak zorunda hem de fil artık bu çaprazda kalamıyor. G dört ve devamında G beş hamleleriyle beraber kale de G bire aktarılabilir ve konum bitme noktasına gelebilir. O yüzden burada fil F üç alındı ve vezir F üçün ardından fil E yediye ve planladığı kareye gelmiş oldu. Şu anda E beş ile ilgili bir sıkıntı olmadığı için de beyazların konumu, e, yani daha doğrusu siyahların konumu gayet iyi duruyor. Burada belki fil G üçte aslında E beş istenebilir ama at D yedi ile ya da fil D altı ile korumaya devam edecek burada siyahlar.
Fil E yediden sonra fil çarpı F altı. Şimdi maçı hem tabii içerik çekmek için hem de e, oradan takip edebilmek için aslında en önde oturuyordum. Ve bu karar birazcık e, değişik geldi. Yani fil F altıdan sonra acaba Magnus Carlsen tabii ki kaybetmeyeceği belki beyazlarda belli ama kazanç için bir şeyler yapabilecek mi? Tam olarak emin değildim. Fil çarpı F altı, fil çarpı F altı ve buradaki filin tabii ki gelişebilmesi için birazcık zamana ihtiyacı var. Yani fil tekrardan dönüp E yediye devamında C beş ile birlikte bu çapraza kavuşması gerekiyor. Ama onu yapana kadar tabii ki zaman alacak. Fakat o zamanda da beyazların gelişebileceği o kadar fazla bir durum yok gibi geliyor. Fil F altıdan sonra bir tane G üç hamlesi oynandı ve siyahların konumu artık tamamen eşitlediğine dair bilgisayar bize uyarısını vermiş oldu. Vezir D yedi hamlesi geliyor. Eğer rok atarsan H üç boşta kalacak. O yüzden bir tane H dört geldi. Fil E yedi tabii ki fil C beşe kavuşmak için artık yani burada e, sabırla orayı bekliyor diyebiliriz. Ve fil E yediden sonra artık beyazlar rok atabiliyorlar. Rok'tan sonra fil C beş hamlesi geldi. Fil C beşin devamında da şah G ikiye geliyor. Şimdi vezir H üçü de kesmiş oldu bir noktada. Şah G iki de güzel ve buradaki belki G ve H piyonları birazcık hareketlendirilebilir. Ama tabii ki bir şeyler çıkar mı tam emin değilim. Şimdi fil D dört hamlesi geldi. Yani son hamleler dikkat ederseniz fil E yedi, fil C beş, fil D dört oldu. Ve Magnus Carlsen burada hiç çekinmiyor. At E iki oynadı ve B iki piyonunu bıraktı. Çünkü biliyor ki bu konumu kazanmanın yollarından bir tanesi olayları birazcık karıştırmak ki fil B iki, kale B bir ve devamında B yediyi alıp burada duble bırakmak gerçekten beyazlar için iyi olacak. Fil B altıya geri döndü. Yani son dört hamle hep fille. Fil B altıdan sonra şimdi G dört hamlesi ve buradan beyazların bir şeyler denemek istediğini görüyoruz. Ama e, buraları sürseniz dahi siyahlar dokunmadıkça çok da bir sıkıntı yok. Ki G altı hamlesiyle beraber artık burayı sürerseniz H beş oynanacak. H piyonunu sürerseniz belki G beş oynanacak ve bir yandan da F beş oynama riski de olduğu için burada tabii ki beyazların da birazcık dikkatli olması gerekiyor. At G üç ile beraber aslında o e, dikkati görmüş olduk. F beşe burada at çarpı F beş ilerleyen zamanlarda alınabilecek. Vezir E yedi hamlesi geldi. Vezir E yediden sonra H dört kale H bir ile beraber tutuldu ve kale A D sekizde siyahlar gelişimine devam ediyorlar. Konuma burada baktığımda tamam dedim, bu konum berabere bitecek. Çünkü artık her iki tarafında hani tabii ki beyazların zorladığı bir oyun ama onun bir karşılığı yok gibi geliyor. Ve kale e, D sekize gittikten sonra da bir tane A dört, tabii ki A beşten kaçınmanız gerekiyor. O yüzden siyahlar A beş oynadı ve A beşin ardından da vezir E iki ile beraber konumu birazcık değiştirmeye uğraşacak. Belki vezir E iki ve sonrasında D iki ile e, burada H altıya bakış, sonrasında da bu piyonların bir şekilde sürülebilmesi mümkün olabilir. Çünkü Vezir D iki ile H altı belki hani G beş hamleleriyle tutulmaya çalışırsa tabii ki hem kalenin H altı açılacak hem at burada gördüğünüz gibi F beş ve H beş kalelerine oturabilir duruma gelebilir. O yüzden Magnus yavaş yavaş orayı işlemeye çalışıyor. Kale D altı hamlesi geldi. Kale D altıdan sonra vezir D iki ve vezir D ikiye şah G yedi ile beraber H altıyı tutabiliyor zaten. Şimdi şah G yediden sonra da beyazlar o sürüşünü gerçekleştirdi. Şimdi en güzel hamlelerden bir tanesi burada G beş. Çünkü bize e, yani gözümüz şenleniyor. Gördüğünüz gibi at F beş ile birlikte ver şahı ver veziri ver kaleyi diyecek. O yüzden burada aslında G piyonu ile ilgili bir karar alamıyorsunuz. Ya burada H beşi de alamıyorsunuz. Yine at F beş var. O yüzden daha sakin devam edilmesi gerekiyor. H beşten sonra vezir G beş ile beraber orayı tutma kararı aldı ve sadeleştirirse oyunda daha iyi bir konumda kalabileceğini düşünüyor. Şimdi şu konumu değerlendirirsek şunu söyleyebiliriz. At bu konumda filden daha iyi iş yapacak ama olur da oyun sonuna gidilirse, yani vezirler kesilip birkaç piyon da kesilirse kale fil kale attan daha iyi ama tabii ki konum olarak birazcık daha değerlendirmek gerekiyor. Vezir G beş burada Magnus Carlsen tarafından alındı. H G beş ve at F bir ile beraber birazcık dönüp dolaşacak. Tabii ki siz olur H beşi alırsanız bir şekilde zaten at zıplayıp tekrardan G üçe dönebilecek bir konumda duruyor. Kale F altı hamlesi geldi. Kale F altıdan sonra F üç ile beraber orası savunuldu ve kale F dört hamlesiyle burada tabii ki F üçe yapılacak bazı baskılar var ve aynı zamanda tabii H dört alınacak mı alınmayacak mı buraya dikkat etmesi, H beş alınacak mı alınmayacak mı buraya beyazların dikkat etmesi gerekiyor ve bir yandan da acaba F beş hamlesi olur mu? Kale F dört bunu da hazırlıyor. F beş hamlesiyle beraber konum açıldığı zaman siyahlar iyi bir konumda kalacaklar. O yüzden H G altı kesinlikle oynanmalı. F G altıdan sonra F üç istekte kale H üç ile beraber orayı tutuyorsunuz ve burada doğal hamlelerden bir tanesi fil D dört oynamakmış. Fil D dörde yine beyazlar hiçbir şey yapmayacak. Çünkü fil B iki alırsanız devamında B yedi düşebilir. O yüzden fil D dört aklına gelmedi belki de Gukesh'in. Daha sakin kale F yedi oynayabilirdi ama konumu sadeleştirip oyun sonunda kazanmayı bekledi ya da belki de oyunu sadeleştirip berabere yapmayı bekledi ve Gukesh burada inanılmaz bir hata yaptı ve kale H sekiz burada hemen hesaplamadan değiştiğiniz zaman şöyle bir durum oluşuyor. Kale çarpı H sekiz, at çarpı H sekiz ve bu at, e, pardon kale çarpı H sekiz, şah çarpı H sekiz ve bu at D ikiye gidiyor. Tabii ki aklımızda hemen atın hareketleri var. O yüzden şahı bile at dedik burada. At D ikiden sonra amaç tabii ki atı C dörde koymak. A beşi istiyorum, E beşi istiyorum, B altıyı istediğim zaman vurabilirim burada. At C dört çok güçlü kalacak ve kalenin acilen bir yerlere gitmesi lazım ki E beşi savunabilsin. Ve burada gördüğünüz gibi bir tane kale F altı Ve, e, at C dörde gittikten sonra da kale E altı çok kötü bir konumda kaldı. Yani siyahın bütün taşları buradaki atın piyonları almasını engellemeye çalışıyor. Ancak böyle şahı geleceksiniz F altıya ki kaleyi serbestleştirebileceksiniz ki o arada beyazlar tabii ki güzel işler yapacaklar. Bir tane kale B bir hamlesi geldi. Acaba B dördü mü bir noktada hazırlayacak burada? Ve, e, burada tabii ki B dördü kesmek adına da C beş hamlesi geldi ama bu filin daha da kötüleştiğini görüyoruz. Tabii ki C dörtteki atı ve buradaki sürüşleri kontrol etmek adına bunu yapmak doğru olabilir. Ama bir yandan da fili artık kullanabileceğiniz bir yer kalmadı. C beşten sonra kale H bir şah, şah G yediye gittikten sonra da burada bir tane şah F iki. Şimdi şah F ikinin aslında tabii ki şah E iki, şah D iki ve şah C üç ile beraber vezir kanadındaki bu beyaz karelerden içeri girmesi mantıklı. Ama bir yandan da Gukesh'i aslında, e, yani cesaretlendirmiş oldu. Çünkü fil A yediyi hiçbir zaman belki oynayamayacaktı. Ve fil A yediyi oynatma şansı doğdu. Çünkü eğer at A beş alırsanız C dört ile birlikte şah çekiliyor. Ve buradaki konum birazcık parçalanabiliyor. Tabii ki şah çekmek için sadece yeterli değil orada piyon feda etmek. Ama devamında güzel bir karmaşa ol-, oluşuyor. Ve Magnus Carlsen gerçekten de bu hamleyi yaptı. üç dakikası var. Rakibinin otuz saniyesi var. Ve burada rahat rahat A beşi aldı ve C dördün devamında şah E ikiye geldi. Zaten, e, oradaki vezir kanadına gitmek istiyordu. İstediğini de adım adım gerçekleştiriyor. C çarpı D üç ve devamında şah D üç ile beraber buraya geldi. Şimdi kale D altı şah. Buralarda oyunu izlerken tabii ki bilgisayar değerlendirmesi de yok. Acaba burada siyahlar için bir şans olur mu diye bir düşündüm. Ama, e, gözüken o ki, e, yani bilgisayar diyor ki çok da bir sıkıntı yok. Şimdi şah C dörde geldi. Artık kale C altı şah çekemiyorsunuz. Çünkü at burada kontrol ediyor. O yüzden bir tane kale A altı ve kale A altıdan sonra da at gidip B yediye aldı. Kale çarpı A dört, B dördün ardından şahın yeri çok güzelleşti ve kale de artık D bire gidip devamında buralara inmek istiyor. Kale A altı tabii ki e, kale C altı için bir yoklama fırsatı da aynı zamanda ama beyazlar kale D bir ile gelişimine devam ettiler. Şimdi kale C altı şah, şah B üçe çok güzel saklanıyor. Bir de C piyonunu sürecek ama onun öncesinde bir tane fil D dört hamlesi geldi. Tabii ki C dört olabilir ama C dörtten sonra kale B altı riskleri olduğu için öncelikle bir kale D üç ve C üç ile beraber bu fili de buradan kovacak. Ve sonrasında ise tabii ki atın A beşe ya da C beşe ya da D sekize gitme fırsatları da var. Şah F altı hamlesi geldi. C üçte oradaki fil kovuldu ve fil F ikiye gittikten sonra da e, bir tane kale D yedi artık iniliyor. Şimdi şah E altı belki seçeneklerden bir tanesi olabilir. Ona birazcık bakmamız lazım. Ama ona en basitinden kaleyi buralara atıp e, yani kaleyi H yediye atıp burada oyunu e, bekleyebiliyorsunuz. Bir de gördüğünüz gibi at D sekiz isteğiyle gelecek. O yüzden kalenin burada durması zaten büyük bir tehlike. E, kale E altı gibi bir şey zaten mümkün değil. C yedi her zaman düşecek ve Gukesh bunu altı saniye kala fark edemedi ve kale B altı oynadı. Şimdi burada çok ilginç bir şey var. Magnus Carlsen kale C yedi oynuyor ve Gukesh oyunu terk ediyor. Ama sıkıntılardan bir tanesi burada üç hamlede mat var. Yani Magnus Carlsen kazanmanın heyecanına o kadar kapıldı ki iki dakikası varken burada matı bile hesaplamadı. Halbuki buradaki şahın gidecek hiçbir yeri yok. At D sekizden sonra aslında muhtemelen bu mat hesaplandı. Yani kale burada C altıdayken kesinlikle Magnus burada at, yani hamlesine kesin baktı. At D sekiz ve devamında kale F yedi mat oluyor diye. Ama kale B altıda heyecan yapıp belki de hemen kale C yedi aldı ve oyunu kazandı. İsterseniz mata bakalım. Kurtuluş yok burada. At D sekizden sonra artık kale F yediyi önleyecek tek bir tane hamle var. O da kaleyi feda etmek. Kaleyi feda ettiğinizde de zaten bir hamle uzattınız ve sonrasında da ne oynarsanız oynayın burada kale F yedi mat oluyor. Gerçekten güzel bir karşılaşma. üç hamlede sonunda matın kaçması da tabii ki e, Magnus'un birazcık e, doğruluk oranını düşürmüş oldu ama oyunun genelinde gerçekten kusursuza yakın e, stratejik güzel bir oyun oldu. Ve Gukesh bugün gerçekten çok kötü gitti. dokuz karşılaşma oynadı. Hemen ben de hatırlamak istiyorum. dokuz karşılaşmanın yedisini kaybetti. Bir tane beraberliği, bir tane de galibiyeti var. Yani çok kötü bir gündü. Bakalım yarın nasıl toparlayacak. Bir de Blitz'lerde şöyle bir şey oluyor. Yani ilk karşılaşmaları kaybedince özgüven bir daha yerine gelmiyor. Hatta bir Duda ile bir karşılaşma oynadı. on birinci hamlede direkt kaybetti Gukesh. Çok çok garip e, bir oyundu. Ama kendisinin Rapid'de ne kadar güçlü bir oyuncu olduğunu gördük. E zaten dünya şampiyonluğundaki maçta da izlemiştik. Bakalım yarın geri dönebilecek mi? Ben tekrardan burada anlatımda olacağım. Umarım keyif aldınız. Keyif aldıysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve tekrardan bu kanalda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.